Spor, millet olarak birlik ve beraberlik ruhunu pekiştiren, zihinsel ve fiziksel bir eylem olduğu kadar aynı zamanda sosyolojik bir olaydır. Hatırlayın milli maçlarımızdaki o coşkuyu. Hatırlayın Türkiye'nin futbolda dünya üçüncüsü olduğu yılki heyecanı, birlik ve beraberlik ruhunu. A Milli Kadın Basketbol takımının dünya ikincisi olduğu maçları, Yıldız Kızlar Voleybol takımının kıtalar arası dünya şampiyonu olduğu yılı, Naim Süleymanoğlu'nu, Hamza Yerlikaya'yı, Rıza Kayaalp'i, Kenan Sofuoğlu'nu, Hidayet Türkoğlu'nu, Semih Saygıner'i, daha ismini sayamadığımız ve bize sporda milli gurur yaşatan sporcularımızı. Sporun insanları sosyalleştirme ve toplumları birleştirici bir gücü vardır. Spor, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ne kazanma hırsı ne kaybetme korkusu, tek kelimeyle özgüvendir. Tesislerimizde binlerce vatandaşımız spor sayesinde başka insanlarla bir arada zaman geçiriyor, hem bedensel olarak gelişim sağlıyor hem de sosyal bir atmosferde iletişim içinde bulunuyor. O yüzden spor kardeşliktir diyoruz. Spor birlikteliktir diyoruz. Belki sporun doğası içerisinde bir rekabet ruhu vardır ama bu saha içerisinde yaşanır ve biter. Dünyada kitleleri spor kadar peşinden sürükleyen çok az güç vardır. İşte sporun bu sürükleyici gücünden yararlanmak için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizde çeşitli spor salonları, yürüyüş parkurları, yüzme havuzları, macera parkları yaptık. Covid on dokuz salgını nedeniyle yüz yüze yapamadığımız sporlar yerine e-spor etkinlikleri düzenledik. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte Türkiye'de ilk kez temassız oyunlar eğitimi ve şenliği gerçekleştirdik. Kavaklık Parkımızda her gün sabah sporu ile başladığımız güne hafta içi tekvando, karate, güreş, kickboks, atletizm, bisiklet, halter, badminton, fitness ve tenis kurslarımızla devam ediyoruz. Erikçe ve Gizem Doğan macera kamplarımızda çeşitli doğa etkinlikleri gerçekleştirerek gençlerimizin zinde kalmasını, milli ve manevi duygularla donanmasını sağlıyoruz. Öğrencileri şehir hayatının monotonluğundan kurtarıp doğada spor yapma imkanı sunuyoruz. Futbol kurslarımız çeşitli spor komplekslerimizde devam ediyor. Tarihi alanlarımızla sporu birleştiriyor, buluşturuyoruz. Böylece aynı zamanda sporu tarihi alanlarımızın tanıtımında da önemli bir güç olarak değerlendiriyor. Habeş Kanyonu'nda, Fırat Nehri'nde, Rumkale'de, Ehneş Kamışlı hattı gibi onlarca değişik rotada doğa yürüyüşlerimiz, su sporları festivalimiz, Köklüce Kanyonu'nda tırmanış etkinliklerimiz devam ediyor. Bisiklet etkinliklerimiz ve yollarımız her yaştan sporseverin katılım sağladığı sürekli faaliyetlerimiz arasında yer alıyor. Futbol sahalarımız küçük sporcularımızın hiç boş bırakmadığı alanlara dönüştü.
Çeşitli spor branşlarına yönelik kurslar açarak eğitimler vermeye devam ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında her ilçemize ve şehrin değişik bölgelerine toplamda on üç yüzme havuzu yaptırdık ve eğitimlere başladık. Evet, evet spor özgüven duygusunu geliştirerek kazanmanın yanında kaybetmenin de hayatın içinde var olduğunu ve kazanmak için kaybetmeyi hazmetmenin erdemini tatmak gerektiğini öğretir insana. Spor ruhlarımızın kendini bulmasıdır. Asıl kişiliğimiz sporla ortaya çıkar ve gelişir. Spor öğretir kardeşliği, dostluğu, beraberliği, takım olmayı. Spor öğretir ulus olmayı, kazanmayı ve kaybetmeyi. İşte bu yüzden spor önemlidir. Bu yüzden spor yapalım diyoruz. Bu yüzden Sayın Valimiz de Spor Şehri Gaziantep projesi kapsamında her gün farklı bir yerde bir spor etkinliği düzenliyoruz. Gün geçmiyor ki yeni bir spor tesisi açmayalım. Bütün bunlar siz kıymetli spor severler için, bütün bunlar Gazi şehrimizin şerefli evlatları için. Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak sporda kaybeden yoktur anlayışıyla halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Çünkü biz üç bin yıllık kadim medeniyetten gelen bu şehre aşığız. Çünkü biz Gaziantep'liyiz. Çünkü biz Gaziantep'liyiz.